Toprağım bu benim, gurur duyuyorum.
Şapkadan gözlükten şey yapamadım. Ya.
Türk'ün Türk'ten başka da dostu yok.
Ablalarım, analarım, selamın aleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Bu anlamlı günde aranızda olmaktan onur duyuyorum. Bugün Ankara'mızın başkent oluşunun yüz birinci yıl dönümü. Ankaralı olmak, Kuvayi Milliye ruhunu taşımaktır. Üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Sağ olun, var olun.
Üçüncü soğuk.